Programming Art kanalına ve CSS derslerine hoş geldiniz. Bu video HTML liste elemanlarını CSS ile biçimlendirme ile ilgilidir. Bu videoda list-style-position ve list-style kısa yol özellikleri anlatılmaktadır. CSS liste özelliklerinin üçüncüsü list-style-position'dır. List-style-position özelliği inside, outside, initial, inherit değerlerine sahiptir. Outside değeri varsayılan değerdir. Üstteki sırasız liste elemanını seçelim. Alta yapıştıralım. Sınıf ismine D diyelim. Sınıf ismi D olan elemanın içerisindeki li elemanlarını seçelim. Border ekleyelim. 2 piksel solid red. Kaydedelim. D sınıf isimli UL elemanının içerisindeki li elemanları. Etrafında border. Ve D sınıf isimli UL elemanının list style type özelliği disc ve list style position değeri varsayılan olarak outside. Biz list style position özelliğini ekleyip değerine outside desek de demesek de outside değeri varsayılan olarak uygulanır. List style position özelliğini ekleyelim. Değerine inside diyelim. Ve liste madde işaretçileri li elemanlarının içerisinde. List style position değeri outside ise liste madde işaretçileri li elemanının dışarısındadır. List style position değeri inside ise liste madde işaretçileri li elemanının içerisindedir. List style position özelliği ve değerini silelim. UL elemanını ayrı olarak seçelim. List style position inside diyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Ve liste madde işaretçileri yine li elemanlarının içerisinde. Yani biz list style position özelliği ve değerini li elemanlarına da uygulayabiliriz. Ana eleman olan UL elemanına da uygulayabiliriz. List style image özelliğini ekleyelim.
URL ile bir PNG resmi ekleyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Ve list style image'de list style type gibi list style position özelliğiyle li elemanlarının içerisine dahil edilebilmekte. Outside diyelim. Ve list style image li elemanlarının dışarısında. List style position değerine initial değerini atadığımızda varsayılan değere geri döner. Varsayılan değer outside'dır. Inherit değerini atadığımızda ebeveyn elemanın değeri içteki elemana uygulanır. List style position özelliği ve değerleri bunlardır. Dördüncü CSS liste özelliği list style özelliğidir. List style özelliği ilk üç özelliğin kısa yol özelliğidir. Yani ilk üç özelliğin değerleri list style özelliği altında atanabilir. List style özelliğine atanabilen değerler list style type, list style image, list style position değerleri, initial, inherit değerleridir. Üstteki UL elemanını kopyalayalım. Alta yapıştıralım. Sınıf ismine E diyelim. UL elemanı içerisindeki li elemanlarını seçelim. Border ekleyelim. 2 piksel solid blue diyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Li elemanları etrafında border. List style type varsayılan olarak disc. List style position varsayılan olarak outside. List style özelliğini ekleyelim. İlk olarak list style type değerini atayalım. Decimal diyelim. Ve ikinci olarak list style position değerini atayalım. Inside diyelim. Kaydedelim. Ve list style type decimal yani rakamlar, list style position inside. Liste madde işaretçileri li elemanı içerisindeler. List style type özelliğini kaldıralım. URL diyelim.
List-style-image özelliğinin değerini ekleyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Ve list-style-image özelliğini eklediğimizde liste madde işaretçileri PNG resmi. List-style-position değeri inside. List-style-position değerini değiştirelim. Outside diyelim. Ve liste madde işaretçileri li elemanlarının dışarısındalar. List-style kısa yol özelliği altında list-style type, list-style-image, list-style-position değerlerini bu şekillerde atayabiliyoruz. List-style özelliğine initial değerini atadığımızda varsayılan değerlere geri döndürür. Varsayılan list-style type disp, varsayılan list-style image none ve varsayılan list-style position outside. Initial değeri varsayılan değerlere geri döndürür. Inherit değerini atadığımızda ebeveyn elemanın değeri içteki elemana uygulanır. Ayrıca sıralı ve sırasız listelerde varsayılan olarak margin ve padding değerleri mevcuttur. En son UL elemanını kopyalayalım. Bir alta yapıştıralım. Sınıf ismine F diyelim. Kaydedelim. En son oluşturduğumuz UL elemanı. Sağ tıklayalım. İncele diyelim. En son oluşturduğumuz eleman üzerine tıklayalım. Ve üstte 16 piksel, altta 16 piksel margin. Ayrıca solda 40 piksel padding. En son oluşturduğumuz elemanı seçelim. Margin özelliğini ekleyelim. 0 diyelim. Ve elemanın üst ve alt marjinleri sıfırlandı. Padding özelliğini ekleyelim. 0 diyelim.
Ve elemanın 40 piksel olan sol padding'i sıfırlandı. Ayrıca liste madde işaretçileri body elemanından dışarı taştı. Liste madde işaretçileri hala mevcut. Margin değerini değiştirelim. Üst 0, sağ 0, alt 0, sol 40 piksel diyelim. Ve eleman 40 piksel sağa kaydırıldı ve madde işaretçileri görünür oldu. List style type özelliğini ekleyelim. Değerine none diyelim. Ve elemanın liste madde işaretçileri kaldırıldı. List style type değerine none dediğimizde liste madde işaretçileri kaldırılabilir. Ayrıca list style kısa yol özelliğini ekleyip list style type değeri olarak none diyebiliriz. Kaydedelim. Ve liste madde işaretçileri list style kısa yol özelliği ile de kaldırılabilmekte. Örnek olarak bir liste elemanı daha oluşturalım ve bu elemanı liste özellikleri ve CSS'in diğer özellikleri ile biçimlendirelim. Sınıf ismine G diyelim. Seçelim elemanı. List style image özelliğini ekleyelim. PNG resmini seçelim. Kaydedelim. En son eklediğimiz eleman. Arka plan rengi ekleyelim. Light green diyelim değerine. Ve liste elemanının arka plan rengi light green. Liste elemanının genişlik değeri auto. Liste elemanı blok seviye bir eleman. Liste elemanının genişliği bir üst elemanın genişliği kadardır. Yani body'nin genişliğine sahiptir liste elemanı. Bir genişlik değeri atayalım. 250 piksel diyelim.
Liste elemanının genişliği 250 piksel. Yüksekliği auto. İçteki elemanın yüksekliği kadar yüksekliğe sahiptir liste elemanı. Elemanın içerisindeki li elemanlarını seçelim. Arka plan rengi ekleyelim. Light Coral diyelim. Li elemanlarının arka plan rengi Light Coral. Ana elemanın padding değerini değiştirelim. Üst 10 piksel, sağ 10 piksel, alt 10 piksel, sol padding varsayılan olan 40 piksel olarak kalsın. Ve eklediğimiz paddingler. Li elemanlarının font boyutunu 30 piksele çıkaralım. Elemanların font boyutu 30 piksel. Text align özelliğini ekleyelim. Center diyelim değerine. Ve li elemanlarının metni eleman içerisine ortalanmış. Li elemanlarına margin ekleyelim. 4 piksel diyelim. Ve li elemanları etrafında 4 piksel margin. Liste elemanlarını liste özellikleri ve CSS'in diğer özellikleri ile bu şekillerde biçimlendirebiliriz.
Programming Art kanalının CSS dersleri listesinin listeler ile ilgili ikinci videosu buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.